Bırakmadı.
Aslan evlatlarım, can kardeşlerim. Mümtaz Reis TV'ye hoş geldiniz.
Mümtaz Reis kanalı.
Ya Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz.
<laughs>
Görüntüde takımı 7 haftadır 3 puana hasret.
Dilim sürçtü, kusura bakmayın. <laughs> Vallahi artık bizim tahammülümüz kalmadı puan kaybına.
Mükemmel bir başlangıç yapmıştı Altay sezona. Yaklaşık 2,5 aydır kazanamıyor.
Bu maçı mutlaka alacağız herhalde.
Altay.
Ya Trabzon'a da biz yol verdik. Zamanı gelince tepelemesini biliriz.
Nelson içeride, Marcao savunmadan gelen bir başka isim.
Şimdilik gidiversin bakalım.
Peki bir puan kaybında Galatasaray havluyu atar mı atmaz mı onu söyle.
Ya siz attığınızda havluyu şimdi bize mi bekliyorsunuz atalım diye?
Galatasaray'dan 4 oyuncu var.
Ya sen bir onu söyle.
Allah'ın kuşları.
Orta geldi uzak bölgeye, Marcao yükseldi.
Biz havlu mavlu atmayız kardeşim.
Üstten out.
Siz atarsınız havluyu.
Hayır, berabere kalırsanız diyelim ki.
Yok ne beraberliği ya, yürü al git işine yer beraberlikmiş. Hayal mi kuruyorsunuz ya? Biz sizin gibi tüyü yolunmuş kuş muyuz biz ya? Videomuzu beğeniyorsanız
Bir başka savunma oyuncusu. Pas açarak kullandılar. Cebrail.
<laughs> videomuzu beğeniyorsanız
<laughs>
Cebrail'in pası.
like atmayı, kanala abone olmayı ihmal etmeyin.
Orta arayışı. Şimdi Sefa'nın çalım. Kaleye doğru son sekti Marcao. Sol kanada açıldı top.
Hepinizi çok seviyorum zaten.
Senin adamın var Altay'da, Karamamba.
Mücadelesi İbrahim.
Tıs. Kara yılan.
Ya göster. Bize sökmez öyle. O başka takımlara kız Karamamba.
Poko.
O bize değil.
Kaybediyor. Baskı.
Var mı baba bir skor tahmini falan?
En az 2-0.
Marcao.
En az 2-0 diyorsun.
En az 2-0.
Pas.
Bakayım üzerine eşofmanına Galatasaray.
Hareketlenemedi Van Aanholt.
Bu formayla kazanıyorsunuz gerçi.
Tabii tabii.
Ben de ona göre
2-0.
Cebrail.
Galatasaray alır diyorum.
Kez.
2-0 evlatlarım benim duyarlar şimdi.
Cebrail'e çarpıyor.
Şimdi tepelerler.
2-1 ya da 2-0 doğru diyorsun. 2-1 biter.
Ya 2-1 ya 2-0.
2-1.
Yok yok 1-1 yok. Hiç gol yemek yok. Haydi.
Sen gerçekten şampiyonluk ihtimalinizi olduğunu düşünüyor musun?
Ya şampiyonluk diyor.
Tekrar Berkan'a döndü.
Ben şampiyonluk demiyorum ki.
Yedin pas bekliyor.
Öyle bir şey söylemiyorum.
Şimdi sağ kanada Yedin'e doğru.
Bizim işimiz Avrupa'da
Yedin.
Aha!
tepelemek.
Önüne attı. Ceza alanında ayağından biraz açıyor topu.
Bu sene Avrupa'dayız biz.
Hayır, ihtimal var mı şampiyonluk için?
Ya bu yok. Yani ben öyle bir şey görmüyorum zaten.
Baskıyla tekrar kazanıyor şimdi. Kerem ceza alanında.
Hadi be oğlum be! Hadi be! Koydu! Koydu koçum be! Aslanıma bak be! <laughs> Allah kahretmesin be!
Offside.
Senin bayrağına tüküreyim ben yavşak herif.
<laughs>
Bayrak ulan hakikaten bu şey çıktığından beri bizim sevinçlerimiz kursağında nerede? Bak bakalım ya neresi offside onun ya?
Hareketlendi Kerem.
Vallahi değil galiba. Dur bakalım ya. Pek bana offside gibi gelmedi.
Chat.
Var da. Niye gidilmiyor ya?
Gidilmiyor vara ya.
Niye gidilmiyor bana kardeşim? Aa, Galatasaray düşmanlarına bak ya şerefsizler. Niye gitmiyorsunuz ya?
Bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Bir dakika.
Allah Allah, bırak şimdi kurt.
Bir dakika.
Ya bırak Allah.
Bir dakika abi, bir de şöyle bak, gözlük takayım.
Ha, gidilecek kardeşim.
Dur şu gözlüğü.
Ha gidilecek.
Ya şu gözlüğü bir tak.
Ya gidilecek. Ben öyle bir yok orada.
Baba. Baba. Şu gözlüğü bir tak.
Allah şimdi küfür edeceğim.
Ya gözlüğü bir tak ya.
Ya sokarım şimdi gözlüğüne ha. Bana gidilsin. Niye koydular var o zaman? Burak Elmas bugün yeterince konuştu.
Cebrail. Geriye doğru çekti topu.
Çok beğendim Burak evladımı.
Cebrail yerde. Faul bekliyor. Oyun devam ediyor o bölgede.
Aslan gibi konuştu. Aslana yakışır vaziyette. Arkasındayız.
Yaptı Cebrail.
Destekliyoruz sonuna kadar. Ankara'nın bütün kepazeliklerini, rezilliklerini ortaya döktü.
Berkan ve Cebrail arasındaki
Şöyle ortala baba ortala.
Daha ne konuşsun adamcağız?
mücadele. Kerem katıldı devamında.
Ya yeter sen de ortasına başlatma.
Ya biraz kaldıraca girmem lazım.
Hayır hadi.
Kırmızılı ekibin.
Kadrajına başlarım şimdi ha. Ya bir görsün herkes. Ha gördü. Neresi? Bak bakalım.
Futbol Federasyonu
Var var baba, offside.
Bak bakalım.
Riva'daki VAR merkezinden gelen görüntü.
Offside babacığım, offside. Bak görmüyor musun ya Allah aşkına sen de.
Ekrana geldi sevgili seyirciler, az önceki offside
İkna oldun mu? Bir dakika.
Ya vallahi ben o çizgileri doğru çizmiyorlar.
pozisyonu. Şimdi içeriye doğru pas. Tehlike var. Uzaktan bir vuruş Koyer.
Ya baba sen de Allah aşkına ya.
Anlamam, Erman Toroğlu söylüyor.
Yan toplarda etkili geliyor.
O çizgiler diyor kendilerine göre çiziliyor diyor.
Bu kez Berkan.
Arkadaş ya offside'ı görüyor, çizgileri yanlış çiziyor diyor.
Ben anlamam. Allah Allah. Görüyor da ben
Bu kadar mı fanatik olursun baba ya?
ilk pozisyon o değil.
Baba.
Ya ilk benim gördüğüm, bak ilk
Linares görüntüde köşe vuruşunu
İlk farklı gördüm.
benim gördüğüm pozisyon o değil. O çizgi içi kendilerine göre çekmişler.
O değil.
Hadi yallah.
Cüneyt.
Dalaverelere dur diyoruz artık.
Baba gaz yağı alabiliyor musunuz artık gaz yağı?
Altay yer alanda. Luko.
Gaz yağını ben söylerdim şimdi gaz yağını.
Gaz yağı.
Lis.
Gaz yağını alın da müsait yerlerinize yağlarsınız.
Rodriguez. Maçın ilk sarı kartı Yedlin.
Yedlin. Türkiye'nin en iyi sağ beki. Otursana oğlum.
İlk sarı kartı.
Baba Yedlin'i nasıl buluyorsun Yedlin'i? Yedlin'i Juventus istiyormuş.
Hemen gitsin.
6,5 milyon euroya ama vermemişler galiba. 8 milyon istiyorlarmış.
Bak.
İşte topuyla böyle aldı önüne.
Anholt. Van Aanholt.
Çok şık bir hareket Rodriguez'den.
Yedlin orta takım oyuncusu.
Yedlin'in faulü.
Galatasaray'ın oyuncusu değil.
Kazımcan.
Konuşana da ceza. Hemen yapıştırıyorlar. Yok.
Kazımcan.
Şeyde sizi başkana da verdiler.
Gidemedi. Berkan'ın dokunuşu taç.
21 gün hak mağlubiyeti. <laughs> Konuşana giydiriyorlar. Konuşana giydiriyorlar. Aa ben konuşacağım sabaha kadar ulan size. Hem federasyona hem merkez hakem kuruluna hem hakemlere.
Bekledi Kazımcan mücadelesi görüntüde.
Baba.
Sabaha kadar konuşmazsam yok olsun.
Nelson.
Senin kanalını kapatırlarsa ne yaparsın?
Galatasaray'ın yakaladığı net fırsatlardan biri Mustafa Muhammed.
O sıkar birazcık madafkaları. Ya onun güçleri yetmez. Anladın mı? Bütün o camia ne yapar onları biliyor musun? Topa tutar, topa. Benim kanalımı kapatmaya kalkarlarsa bütün o camia onları topa tutar.
Kaleyi düşündü. İbrahim'e takıldı Mustafa Muhammed. Van Aanholt köşe vuruşunu kullanacak.
İşlerine gelmiyor tabii.
16.
Tabii.
dakikadayız.
Yalakalık yaparsan senden iyisi yok. Popolarsan, yalakalık yaparsan. Tabii. Sen en büyük olursun. Hayatımda kimseye yalakalık yapmadım, yapmam. Zaten Galatasaray düşmanlık yapanların en büyük düşmanı benim.
Rodriguez.
Tanımam. Babamı tanımam, babamı.
Kale biraz içeri. Orta çizgiye doğru
Beni?
Hiç kimseyi tanımam.
yöneldi. Van Aanholt ortaladı kale alana doğru.
Cimbom oldu muydu hiç kimseyi tanımam.
Müdahale bir kez daha Kerem doldurdu. Bir röveşata.
Ezer geçerim.
Oyunu hareketlendirecek.
Ben Galatasaray düşmanlığı yapsam ne yaparsın peki?
O ağzına sıçar öldürürüm dayaktan vallahi. Kafanı gözünü kırarım.
<laughs>
Ya hiç yaptırmayayım kimseye ya. Oo.
Şimdi ben siyah beyaz gördüm dayanamıyorum.
Kafe. Şut pozisyonu.
Yok yok ben.
Şut!
Ay!
Top gitti.
Karamamba tıs!
Ve Altay 1-0
Yılan! Yılan Karamamba.
Ya yeter. Ya boş ver, yapsa ne olur ya.
Tıs tıs tıs.
17.
Şimdi
dakika
Yok
arkasına bak sen.
finaldeyiz.
böyle bir gol.
Galatasaray 0 Altay 1.
Sen şimdi arkasına bak, arkasına.
Mustafa Deniz de eski bir Galatasaraylı Mümtaz Reis'e selam çaktı.
Golün hemen sonrasında Mustafa Denizli görüntüde.
Ya yürü.
Linares.
Manyak.
O el hareketi yapma. Sinirlendirme beni. Biz daha yeni takımız.
Diyor içeriye doğru.
Biz genç takımız.
Kazımcan Taylan şimdi.
Siz moruklar takımısınız.
Taylan'ın şutu üstüne out.
Moruklar. <laughs> Tepe tepe kullanın o morukları. <laughs> Moruklamış onlar, moruklamış.
Altay'ın karşılaşmadaki ilk isabetli şutu golle sonuçlandı sevgili seyirciler.
Onlar koşmuyor, yürüyor, yürüyor. <laughs> Allah morukları.
Pinares az önce söylediğim gibi ikinci gol sevinci bu sezon.
Neymiş efendim? Şampiyonlar Ligi takımı kurmuşlar bir de. Biz de de dalga geçiyorlar. Bizim takım yeni.
İlki Alanya deplasmanındaydı.
Genç çocuklar aslan gibi alışacaklar birbirlerine oynamaya.
Necati Ateş görüntüde ve Selçuk İnan,
Alışacaklar, ondan sonra konuşacağız. Ocak'ta da güzel transferler var. Ondan sonra konuşacağım. Trabzon oluversin şampiyon, ne var?
Nelson,
Biz de ikinci oluruz. Veya üçüncü oluruz. Nedir yani?
Cebrail,
Ölüm yok ya ucunda.
top kaybı.
Oh!
Maçtaki ikinci sarı kart Pinares.
İrfan Can kahvesi. İçeyim şöyle kaldırayım. Öyle kaldırıyordu ya böyle. Sanki bana nispet yapar gibi.
Yedlin'den sonra Pinares sarı kart.
İrfan Can Efendi sanki bir halt. Bak gene yokmuş. <laughs> Bir de ceza geçirdiler ona 2 maç. Ona da torpil tabii. Bizde olsa buna 5 maç yer. Fenerbahçe torpili 2 maç.
Ne?
Bak Karamanbay'ı yedi. Marcao. Marcao yedi Karamanbay'ı. Geçittirmiyor.
Taylan.
Yılan. Kara yılan.
Sen bugün sinirli değilsin, neden?
Yok canım, niye sinirli olacağım ya?
Yeniliyorsunuz. Niye?
Hiç artık hiç sinirli değil.
Ben nedenini söyleyeyim mi?
Biz Avrupa'ya oynuyoruz.
Heh, nedenini söyleyeyim sana. Sen şimdi Avrupa'da
Biz Avrupa'ya oynuyoruz kardeşim.
Sarı kırmızılı ekibin.
umutlusun ya.
Aa tabii canım.
Avrupa'da elendiğin anda ben seni göreceğim o zaman.
Ya hadi lan ya, yürü, ne eğlenecek Allah'ın kuşu.
Hayır, şu anda değil. Gruptan çıktıktan sonra diyorum.
Ya siz ne kıskanç adamsınız.
Gruptan çıktıktan sonra.
Ya siz ne haset adamsınız ya.
Ya gruptan çıktıktan sonra diyorum.
Ya siz ne biçim haset bir insansınız ya. Kuduruyorsunuz Galatasaray için ya. Vallahi billahi ya. Fatih Hoca'yı kıskanırsınız, Galatasaray'ı kıskanırsınız.
Feghouli.
Ne biçim adamsınız ya.
Taylan. Sağ kanatta bu kez Taylan. Uzun bir top gitti.
Hayret bir şey ya.
Orta geliyor. Nelson!
Koydu be.
Döndü
Yapma ballılara bak ya. Yuh be.
El var diyor Galatasaraylar, el var diyor.
Cüneyt Çakır. Oyun sürüyor.
Yuh be.
Gol pozisyonu Mustafa Muhammed.
Ulan ne bal be.
Ceza alanı dışına Kerem.
Eline...
Kaç kaç biter baba bu maç?
Ya 2 tane 3 tane gol olacak ya.
Mertens tekrar.
Ay ben 2-1 dedim.
Kerem'den Taylan'a.
Ay ben 2-1 dedim.
Ben tahminde bulunmayacağım bugün, hayır.
Galatasaray tüm hatlarıyla yükleniyor.
O 2-0 dedi.
Galip geleceğiz diyorum ben. Ben galip geleceğiz diyorum. Tahminde bulunmuyorum.
Çok yaklaşmıştı Nelson'la
Ya,
Ana!
Galatasaray.
penaltı.
Lisi geçemedi Nelson.
Penaltı.
İbrahim.
Vallahi penaltı var arkadaşlar.
Penaltı kardeşim, ben görmemiştim onu, penaltı. Ya boş ver.
Cebrail.
Galatasaray'ı yemek için her türlü o biçimlik var. O biçimlik. Ya bırak elmas evladım, açıkladı ya hepsini.
İki Galatasaraylı arasına verdi pasını Poco'ya.
Bugün.
Net penaltı.
Poco ceza alanında Marcao.
Ayıp ya. Vara da gitmiyor ya, bırak.
Marcao yerini sürüyor. Baskıyla tekrar kazandı Altay.
Ya vara gidilmiyor evladım.
Son dokunuş Altaylı oyuncudan diyor.
Var niye?
Cüneyt Çakır.
Galatasaray için var yok. Var var Türkiye'de ama Galatasaray için değil.
Beşiktaş'a.
Öbür takımlar için.
Beşiktaş.
Marcao avantajı kapmıştı.
Beşiktaş o da doğrandı. Beşiktaş'a da haksızlık yapıldı çok.
Ama bu pres orta ceza Orta hazırlığı.
Gol.
Orta direkten döndü.
A direkten döndü.
İnanılmaz bir pozisyon. Galatasaray beraberliği kaçırdı.
Anasını satayım, bütün efsunlular okutmuşlar kendilerini bize buluyorlar.
Tehlike sürüyor. Çizgi üzeri.
Nasıl bir siktir bir iştir bu, anlamadım gitti ya.
Out.
Bugün Trabzon maçında da öyle ya.
Yakın mesafeden
Adamlar okunmuş efsunlu. Aynen bunlar.
Galatasaray gole çok ama çok yaklaştı.
Bu ne iştir bu ya? Bir kademsizlik var, bir uğursuzluk var.
Mustafa Muhammed görüntüde.
Nedir anlamadım gitti.
Bak izle.
Doğru gönderdi.
Gelecek arkası gelecek.
Tehlike sürüyor. Kerem şut şans arıyor. Kerem kaleye baktı. Vurdu. Üstten dışarı.
Ya otur otur gel. Şuraya. Uzan uzan yat.
Aman koyayım. Bütün ya yürü be, istemiyorum o zaman bak.
Altay taraftarı dışarıda top.
Hayır otur otur şöyle.
Aa, ya ne terbiyesiz adamsınız siz ya.
Kanadı savunmayla Altay.
Adam 2 metre önde. Adam bayrağı kaldırmıyor.
Golün sahibi Pinares.
Ya gol olsa bile VAR'dan döner tabii, VAR'a giderseniz.
Köşe vuruşunu kullanacak.
<laughs> 2 metre olsaydı. Kör mü gözünüz ya? Yuh olsun size be. Yuh olsun be.
Yani Kerem'den Kazımcan uzaktan bir şut.
Yardımcı hakem de oradan kaldırmıyor bayrağı. Galatasaray'a hemen kaldırıveriyor.
Sekilen takım arkadaşına seken top Muslera.
<laughs> Ulan be. Galatasaray'da milimetrik offside'leri veriyorlar. Milimetrik ölçü.
Berkan.
Vallahi bak milimetreyi veriyorlar böyle.
7.
Milimle ölçmüşler sanki. Nasıl bir göz varsa. Ulan bu kadar Galatasaray düşmanlığı yapıyorsunuz da.
Maçın başından bu yana sürekli uzun mesafeli pas bekliyor Mustafa Muhammed.
Allah ayağınıza bulaştıracak sizin be rezil herifler ya.
Altay savunma arkasına. Feghouli ayağının içiyle.
Hadi gol mü?
Orta gol.
Gol.
Çak böyle işte böyle.
Top
Böyle koyarlar işte. Hadi ver bunu da offside bakayım hadi.
34. dakika.
Böyle geçirirler işte.
Sırası Galatasaray'da.
Hadi ver offside'ı ver. Sizi reziller sizi. Al böyle koyarlar adama.
Kim attı golü?
Halil Dervişoğlu, skor 1-1.
Bu attı. Kim o adam, kim o?
Ha, sizi çakallar sizi. Sizi çakallar sizi.
Süper Lig'in 7. haftasında yine bir İzmir takımı Göztepe'ye takımının ilk golünü atmıştı.
Böyle koyarlar işte.
Bu sezon Süper Lig'de bir
Kim golü kim attı ya?
Feghouli'nin pası çok güzel.
kez gol sevinci yaşamıştı.
Güzel pas verdi Feghouli.
Yakın mesafeden Nisi Halil'ci Halil bu kez
Halil atmış. Feghouli'yi beğenmeye başladım ama oynuyor bu aralar, oynuyor ama harbiden.
Ya oynama başladı ya. Fatih Hoca oynatıyor.
İzmir'in diğer takımı Altay önünde gol sevinci yaşadı.
Ya da gidecek arkadaş. Ya oynayacak ya gidecek. Dünyanın parasını alıyor.
Aa, VAR'a gidiliyor. Vallahi VAR'a gidiliyor.
Pozisyon VAR'da kontrol ediliyor.
Şimdi varına...
Vallahi billahi VAR'a gidiliyor, dur.
Ya yürü git ya.
Hani
Potansiyel faul yazısı VAR odasında asistan VAR hakemi
Varına sokturma şimdi. Orada varmış. Ne varı? Orada bir şey yok da gidiyor. Para gitse ne olur?
Bakalım şimdi bir dakika.
tarafından ekrana getirilen yazı.
Anca gider. Sabaha karşı gitsinler. Şerefsizler.
Potansiyel faulmüş bir dakika.
Tabii tabii potansiyel. Ama vallahi küfür ederim ha.
Altaylı oyuncular Cüneyt Çakır'ın yanında pozisyon
Şimdi harbiden küfür ederim. Hadi oradan
Ha bu
ekranda sevgili
be.
pozisyonda.
seyirciler.
Yok orada bir şey. Şuraya bak, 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 keltoşa bak ha, keltoşa. Avrupa'da büyük hakem, Türkiye'de rezil hakem. VAR'a gidiyor. Ya, senin gibi FIFA kokatlı hakem VAR'a gidiyor. Demin niye gitmedi ulan penaltıda?
Bekleyiş devam ediyor.
Eline çarptığı zaman rezil herif.
Ulan hakikaten ya bırakın Allah aşkınıza ya. Şimdi anam bak küfür edeceğim ha.
Oyuncularla diyalog halinde. Orta noktayı gösterdi. Cüneyt Çakır sevgili seyirciler.
Aa, verdi gol.
Halil'in golü ve
Alırsınız babayı. Babayı alırsınız babayı. Tabii alıştınız. Tabii.
37. dakikadayız. Altaylı oyuncular şimdi Cüneyt Çakır'ın yanında.
Vara gidiyorsun demin orada penaltı var el vuruşu. O zaman niye VAR'a gitmesin Keltoş? Ha? Keltoş! O zaman niye VAR'a gitmedin demin ha? Buz gibi penaltı. Hay yavrum be.
Bamba oyunu hareketlendirecek.
Galatasaray'daki pozisyonlar VAR'a gitmiyor. Karşı taraf rakip oldu mu hepsi VAR'da. Hemen VAR'da. Ulan be. Hey gidi Ankara! Merkez Hakem Kurulu seyret bu maçları da.
İbrahim Öztürk.
Anladın mı? Benim bu bağırtıma kulak verin bari be. Allah'tan korkun, Allah'tan.
İbrahim'in ileri göndermek istedi taç.
Rezil adamlar, utanmazlar.
Gelen görüntü bu sevgili seyirciler.
Bunların her şeyin hesabını vereceksiniz.
Feghouli'ye doğru uzun mesafeli pas.
Koskoca Galatasaray camiası, Türkiye'nin en büyük camiasını karşısına alanlar bu işin bedelini öderler.
O pozisyonu izledik. Orada Kerem süzülen topu.
Ya bizi tutun demiyoruz kardeşim, adaletli davranın diyoruz ya.
Bu arada Galatasaray'a geldi.
Şuraya bak.
2017-2018 sezonundan bu yana sarı kırmızılı formayla en fazla asist yapan oyuncu Sofiane Feghouli değerli seyirciler.
Ya Kerem'in suratına patlıyor eli ya. Baba baba dağıttı. Suratını dağıttı ya. Tüh Allah kahretmesin sizi ya.
Bu mücadelede az önce 24.
Adamın suratını dağıttı ya.
Sarı kart.
asistini Türkiye kariyerinde, Galatasaray kariyerinde.
Ulan keltoş hakem. O FIFA kokartını var ya, al bir tarafına yapıştır. Sana kim verdiyse o FIFA kokartını.
Baba
Ya penaltı. Bak %100 demiyorum.
arkadaşlar penaltı pozisyonunu gösteriyorum.
Bakın. Bakın.
Kazımcan.
Penaltı pozisyonu bu.
Eğer ki bakın. Bakın arkadaşlar bakın. Evlatlarım bakın.
Kaan Kapel'den önce.
Bak ne diyor, ben iddia ediyorum şimdi. Bakın iddia ediyorum, iddia. Bir iddiam var.
Zeki.
Bu gece seyredecekler.
Rodriguez.
Hakem hocaları var.
Mücadele arasında kaybetmedi. Şimdi Poku.
Hakemler var.
Poku önünde buldu.
Erman Toroğlu dahil.
11 yaşında.
Bak iddia ediyorum.
Poku çevirdi ortaya doğru.
Eğer bir tanesi o iş penaltı değil derse bundan sonra futbolu konuşmayacağım.
Bamba'dan önce dokunuş. Bir müdahale daha korner.
Sen söz veriyorum.
Altay köşe vuruşu kullanacak.
Ulan biz hayatımızı verdik futbola be. Ömrümüzü verdik. Allah'ın kuşları ne bilirler futbolu bunlar? %100 demiyorum. %1 milyon penaltı.
Martin Rodriguez hazırlık yapıyor.
Ama VAR'a bile gidilmiyor. Vay anasını be. Rahat olun ulan, rahat olun. Rezil herifler. Galatasaray bu sene şampiyonluğa oynamıyor. Rahat olun da şu rezilliğinizi bırakın. Kepazelliğinizi bırakın. Avrupa'ya oynuyor, Avrupa'ya. Bizim öyle bir derdimiz yok. Ama hala namussuzluğunuza devam ediyorsunuz be. Size o düdüğü verenin ağzına tüküreyim.
Taylan.
Yazıklarım olsun size be. Vallahi siz adamı hasta edersiniz be. Şerefsiz hasta edersiniz adamı siz be. Rezil herifler ya. Size futbol bilgisi varsa yuh olsun be.
Dakikaya giriyoruz.
Ya rezillik ya. Bu maçı kazansan ne olur, kazanmasan ne olur ya.
Bir birlik eşitlik.
Böyle maç olmaz, böyle futbol olmaz Türkiye'de ya. Bu rezillikler gitmez.
Ne oldu?
Ya alsan ne olur, almasan ne olur kardeşim?
Pozisyon görüntüde sevgili seyirciler.
Bak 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 çekti vermedi orada bak.
Böyle rezalet olur mu ya?
Parça görüntüde.
Ya herkes bağırıyor. Bak Galatasaray başkanı bağırıyor. Beşiktaş başkanı bağırıyor. Fenerbahçe başkanı bağırıyor.
70 İbrahim'e yakın.
Bir tek bağırmayan kim var? Ona dikkat edin.
45+2'deyiz. Orta geldi.
Bağırmayan kim varsa onun yolu açılıyor Türkiye'de.
Uzak bölgeye Muslera kale alanında.
Evet bak açık söylüyorum. Bağırmayan birisi var, konuşmayacağım. Yolu açmışlar gidiyor zaten. O hiç konuşmuyor zaten.
Yan toplarda yöneldiler
Baba biraz ortalasana.
Ortadayız ya.
değerli seyirciler.
Başka yok orta sıra orta sıra.
Van Aanholt.
Dalga mı geçiyorsun ya? Allah. O zaman getir buraya koy. Ya ortadan ortaya gelemem.
Marka.
Şu yan toplardan bir tane gol gelmez mi arkadaş ya?
Van Aanholt kullanacak.
300 tane korner atıyorsunuz, bir gol yok ya.
Havalandırdı ceza alanına doğru bir kafa yakın mesafe Feghouli.
Hayret bir şey ya.
Feghouli kaleyi bulamadı.
Gökyüzüne dikiyorlar kafayı ya.
Üstten dışarıya attı.
Biraz aşağı vursanız şu kafayı ya.
Öne geçme şansı sarı kırmızılar için Feghouli.
Şuraya bak, böyle kafa. Böyle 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 aşağı doğru vur.
İşte yaşananlar yakın mesafeden.
Hayret bir şey ya.
Van Aanholt ceza alanında.
Hadi bu gol ya.
Van Aanholt orta.
At be, at artık be.
Vurdu.
At artık be. Bu Allah kahretmesin sizi be.
İkinci hamle liste kaldı.
Allah'ın çobanları ya.
Heyecan Yılmaz ayağa kalkamıyor. Liste dışarı attı. 79 dakika bitti. Orta ceza alanı. Kafa gol!
Gol! Gol işte bu be. İşte bu.
Ve oldu.
Çakın şunlara be.
Diagne.
Cagney.
Diagne mi King Kong mu?
Çakın şunları be, çakın.
Diagne mi King Kong baba?
Gol sevinci yaşıyor Cagney.
Baba.
Diagne, Diagne.
Hayır, King Kong desene bir.
Demem ki.
Ya King Kong.
Ya niye diyeyim ki gol, gol, manyak mısın öyle yürü.
1-0 geriden
Bu gol var ya, sadece Altay'a değil, Galatasaray düşmanlarının hepsine girdi.
zamanlaması. Camisi.
Alayına, alayına, alayına.
Skor şimdi
Ne kadar Galatasaray düşmanı varsa Ankara'da dahil hepsine girdi bu.
Baba son kez Diagne mi King Kong mu onu söyle.
Ya hadi be manyak manyak. Ben söylemem böyle şey.
Cagney'in sevinci,
King Kong diyorlar.
Demiyorum ben.
Lis'in üzüntüsü.
Aslan gibi Diagne diyorum.
Altay skor üstünlüğünü koruyamadı.
Ya ne diyorsun ya?
Mücadele
Tansiyonuna bakacağım ya.
Manyak bak tansiyona ne?
Bir tansiyonunu ölçelim mi?
Ya hadi ya.
Ha merak ettim, bir tansiyon ölçelim.
Sen kendi tansiyona bak kardeşim benim salak.
Ha merak ettim. Baba dur.
Ya yürü git şimdi.
Merak ettim ya.
Ya Cengiz Han yürü, sinirlendirme beni.
Ya merak ettim merak.
Hadi oğlum hadi.
Bir tansiyonunu ölçelim.
Haydi.
Lis, Zeki, faul yapıyor Marcao.
Ya oğlum yürü git, sinirlendirme beni. Bırak, nasıl sinirleniyorum ben şimdi? Allah Allah.
Anne. Ya bir meraktan bir ölçtürsene oğlum, gelsene bir ya.
Hayır ya Allah Allah.
Arkadaşlar annemden ikna ettim.
Serbest vuruş İbrahim.
Babam kabul etti. Anneme dayanamaz.
Ya yok, tansiyonum şu anda iyiyim.
Bir ayağı mücadelesi Terç.
Bakayım çok yükseldi dur.
Manyak mı ya? <laughs> Tövbe. Hasta bunlar ya. Bunlar hepsi bu da antika ya.
Taraftarı golün coşkusunu yaşıyor.
Aa, bağırtılarından dur.
Taç atışı. Gelişine sıçrası tehlike sürüyor.
Tansiyon ölçerken yemeyin de. Aman.
Gol pozisyonu.
Aman.
Bomba.
Allah'ım.
Muslera. İkinci hamle Nelson.
Ay.
18 çıkacak şimdi babam tansiyonu.
Nelson korner.
Bak şimdi bak.
2-2 çok yaklaştı Altay bombayla.
<laughs> Muslera son anda çıkarttı.
Altaylı futbolcu içeride.
Vallahi tansiyonu yükselmiş.
Orta uzak noktaya doğru. Kafayla içeriye.
Kaç?
Gözler hakemde. İkinci hamle. Penaltı bekliyor Altaylılar.
14.9.
Bir dakika. Görüyorsunuz arkadaşlar, tansiyonum yok diyor.
Şimdi bekletiyor Çakır.
Hadi hadi ya yürü.
14.9.
Hadi yürü.
Pozisyon varda kontrol edilecek.
Bir de kalp atışına bir bakayım.
Ya yürü ya.
Anne kalp atışı kaç?
Kalbi yüksek 90.
Vara gitti, vara gitti, vara gitti.
Bana mı gitti?
Vara mı gitti?
Penaltı mı veriyor?
Vara bilmiyor, dur.
Az önce yaşananlar.
Cengiz Han dur otur gel.
Yok, orada penaltı yok.
İbrahim içeri çevirmek istedi.
Yok yok, orada penaltı yok.
Berkan önündeydi.
Öyle bir kere değil. İsterse 15 kere gitsinler bana sabaha kadar. Arasında babayı bulur adam.
İşte yaşananlar.
Şu keltoşa bak be boyuna gidiyor.
Evet.
Galatasaray'da demin niye gitmedin lan?
Şu anda
Peki işte
Eller oynarken ha?
Cüneyt Çakır böyle yapıyor.
Ulan Cüneyt Keltoş! Demin adam elle oynarken niye VAR'a gitmedin de şimdi gidiyorsun
Fatih Şimşek
Evet, VAR'a gitti.
ya?
Vallahi VAR'a gitti.
görevli izlemeye karar verdi.
Püh Allah kahretmesin sizi be!
Cüneyt Çakır sevgili
Dur
Şerefsizler be!
izleyiciler.
dur bir dakika.
Püh Allah kahretmesin sizi be!
Kenara doğru yöneldi Cüneyt Çakır.
Ya yarım saat ne oluyor orada yarım saat?
Ya yok dalavere oluyor, ne
Ben onu
İbrahim'in müdahalesi
olacak ya?
çok merak
kafayla.
Ya
Hemen
ediyorum ya.
dalavere oluyor, ne olacak?
Penaltı vardır ya da yoktur. İzlersin bir kere, karar verirsin.
Ya ne oluyor dediğin şey dalavere. 40 saat bakar dalavere.
Altay penaltı vuruşu kullanacak.
Ben şimdi dedim ya bak, ben ne zaman ağzımı açsam 2-1 dedim ya. Bir daha konuştum.
Ulan Keltoş, bundan sonra seni şu Galatasaray maçlarına bir versinler de göreyim.
Pozisyon bir kez daha görüntüde sevgili seyirciler.
Hadi. Galatasaray düşmanı Cüneyt Çakır'ı bir daha Galatasaray maçına veremezler.
Ryan'da Bamba penaltı vuruşu için konuşurken Oko'da geldi.
Galatasaray düşmanı ilan ettim Cüneyt Çakır'ı. Galatasaray maçlarına bitmiştir Cüneyt Çakır.
Evet, Ryan bıraktı. Bamba kullanacak.
Ay babamın adı adamı geldi Karamamba. Baba bak o kadar ironik ki bu şu anda.
Allah cezanızı verecek.
86.
Baba.
dakikadayız.
Bak söylüyorum size.
Nef
Baba.
Allah cezanızı verecek.
Stadyumunda heyecan Bamba ve top
De VAR'a gitmedi.
Ah
ağlarda.
Bak Galatasaray'da
be.
Bamba attı 2-2.
o şimdi söylerdim o sevineceğine.
<laughs>
O nerene girsin senin pezevengin oğlu.
Süper Lig'de 7. golü Bamba'nın.
Nakodumun şerefsizleri.
Vallahi çıkartıyordu ha.
Bak yayıncı kuruluş o Galatasaray'ın o pozisyonu yayınlamadı bile.
Bamba ile yakalıyor penaltıdan.
Bak vermedi bile bak. Bunu direkt VAR'a gitti. Onu gitmedi.
Bu sezon penaltıdan ikinci kez gol sevinci yaşıyor Altay.
Bak ah yapsa ya Burak Elmas evladım ya. Bir genel kurul kararı alsanız da Galatasaray bu ligden, bu üçkağıtçı ligden çekiliyor deseniz.
Daha önce Yeni Malatyaspor maçında yine Bamba penaltıdan takımının golünü kaydetmişti.
Ah kalkar oynarım ya.
Bu kez ise Galatasaray önünde
Vallahi billahi ya. Bu rezillikten çekin şu Galatasaray'ı ya.
takımına beraberliği getirdi. Oyun hareketlendirdi Galatasaray. 80 Van Aanholt. Orta geldi ondan. Bir kez daha Van Aanholt. Yanında Kerem. Şimdi Kerem. Kerem havalandırdı kale alanına. Uzak bölgeye doğru Liz.
Koy oraya baba.
Götü götümü kalamıyorum.
Şans arıyor Aytaç. Tasiano karşısında. Aytaç da top hala.
Versene ya.
Havalandırıyor Nelson'a doğru. Nelson yükseldi. İndirdi kafayla. Diagne'den önce dokunuş.
Son kaç oldu ya?
Aytaç Paşa mücadelesi.
Ya çek ayağını ver. Ya patlatırım seni ben seni ha.
Üst üste fırsatlar yakalamıştı Galatasaray.
Manyak. Nerede manyak beni buluyor.
Yan top fırsatı. Paşao'nun dokunuşunu hatırladık. Nefes kesen maç bitiyor.
Galatasaray 2, Altay 2. Babacım siz bornoz mu giydiniz, havluyu mu attınız?
Galatasaray 2, Altay 2.
Sen söyle.
Ya boş ver. Biz
Ve Çakır oyunu
Bir dakika.
şampiyonluğa oynamıyoruz ki. Ya öyle bir şey
durdurdu.
Kız bir dakika, kız bir ya.
söylemedik ki ya. Ya bizim şampiyonlukla alakamız yok.
Kız şeye konuş baba.
Biz Avrupa'ya oynuyoruz ya. Ne Fatih Hoca şampiyonluk konuştu. Ne Burak Elmas konuştu. Senin başkanı konuşuyor şampiyon olacağız diye ya.
Son yorumun nedir baba peki?
Abi son yorum rezalet.
Bir otur bir dakika.
Ya rezalet.
Ya otur bir dakika ya.
Ya rezalet o kadar.
Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsunuz lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Sorun yok. Rezalet.
Herkese iyi akşamlar.
Hayır rezalet.
Farklı olarak.